Diyarbakır'da uyuşturucu tacirleri polisin hedefinde. Diyarbakır polisi tarafından yirmi bir Eylül tarihinde bin iki yüz polisin katılımıyla başlatılan Narko Alan projesi kapsamında Bağlar ilçesindeki uygulamalarda altmış kişi tutuklanırken, haklarında yakalama kararı bulunan yüz beş kişi de yakalanarak işleme tabi tutuldu. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'ne bağlı ekipler, özellikle Bağlar ilçesinde okul önleri ve çevresindeki park ile ara sokaklarda uyuşturucu tacirlerine yönelik ilçeyi huzura kavuşturacak Narko Alan projesi başlatmıştı. Uygulamalarda şüpheli olarak durdurulan otomobiller, bazı kişiler ve alınan istihbaratlar doğrultusunda yapılan aramalarda elli bir ruhsatsız tabanca, dört av tüfeği ve on beş kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Uygulamalarda seksen kişiye de uyuşturucu madde ticaretinden işlem yapıldı. yedi yüz yirmi kişi de uyuşturucu ele geçirildi. Gece ve gündüz bin iki yüz polisin katılımıyla gerçekleşen uygulama Bağlar, Yenişehir, Sur ve Kayapınar ilçeleri başta olmak üzere seksen ayrı noktada yapıldı. Bağlar ilçesinde altmış kişi tutuklandı, haklarında yakalama kararı bulunan yüz beş kişi de yakalandı. Yakalanan şahıslar haklarında yasal işlem gerçekleştiren polis ekipleri uygulamalarına aralıksız devam ediyor.